Müdürüm orada büyük ipi çalıştıramadık mı?
Ver. Sorun yok değil Fatih abi. Bir daha şey yapsana abi, göstersene.
Abi böyle bu tarafa doğru. Burada avize var ya abi, avize burada bitiyor abi.
Tamam.
Bu tarafa doğru.
Tamam, sağına doğru geleceğim. Senin soluna.
Aynen abi.
Tamam. Tamam abi. Işığı net görüyor musun? Buradan kazarsam sana zarar olmaz değil mi? Nasıl? Benim sağıma doğru mu? O tarafa doğru mu kazar?
Furkan ışığı da al öne ver.
Abi bak. Asil abi. Orayı biraz boşaltalım.
Furkan ışığı önüne al önce.
Acele etmeyin, yavaş yavaş. Abi, abla.
Ferit abi ayaklarından tut.
Tamam, o tarafa doğru kayarsak problem yok. Gördüm elini. Ya sen var olasın.
Eyvallah. Abi az kaldı ha. Geldik.
Hemen geliyorum abi. O tarafına kazıp geliyoruz inşallah.
Şimdi gitmiyor. Abi siz altından tutabilir misiniz sedyenin altından? Tamam, tutabilirse sıkıntı yok.
Ne kadar mesafe var?
Şeydir. Abi.
4.17'de gecenin bir yarısı deprem olunca tabii hepimizin çoluğu çocuğu var. Eşimiz, çocuklarımız çok korktular tabii. Onların kendi biraz da profesyonel itfaiyeci olduğumuzdan dolayı bilgi sahibiyiz. Çocuklarımızın güvenliklerini alıp en azından deprem bitesiye kadar yaşam üçgeninin oluşacağı bölgelerde kendilerini muhafaza ettikten sonra deprem bitti. Bitmenin eşiğinde tabii biz şeyi beklemeden, hani merkez üssü neresi olduğunu beklemeden kendi ekiplerimizi aradık. Ekiplerimizin hazır olmasını söyledik. Kendimize ait bir WhatsApp grubunda irtibat halinde olduk. Tabii çoluğumuzu çocuğumuzu bıraktık. Yani güvendiğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz insanlara emanet ederek arkamıza bıraktık. Tabii bizler de neticesinde aynı şekilde depremi yaşadık. Depremzedeyiz. 2020 yılında yaşadığımız deprem bizim için büyük bir dersti. O zaman o kardeşlerimiz bizim yardımımıza koşmuştu. Biz de bugün onları yalnız bırakamazdık. Tabii Malatya İtfaiyesi'nden yoğun telefonlar aldık arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan. Bir an önce bize yetişmeniz lazım denildi. Biz de hiç arkamıza bakmadan dediğimiz gibi çocuklarımızı, ailemizi, sevdiklerimizi arkamıza bırakarak düşünmeden yola çıktık. Malatya'da Avşar Oteli'nin bulunduğu civarda bir binaya gönderdiler bizi Malatya İtfaiyesi ekipleri tarafından. Burada tabii ilk etapta bir iki kardeşimizi kurtardık. Biri 14 yaşlarında, biri 19 yaşlarında.
Ve onun eniştesi, yeğenleri, onların bulunduğu kata ulaşmışken babasını kurtarma çalışmasını yaparken ikinci artçı, aslında artçı da değil de büyük depreme yakalandık. Ben tabii biraz da görevim icabı bütün arkadaşlarımızın güvenliği de bizden sorumlu olduğundan dolayı onları çıkardık. En son ben kaldım. Biraz çıkmakta zorlandım. O esnada tabii yanımıza bulunan diğer bina çöktü. Onun çökmesi üstüne ben kendi bulunduğum, çalışmış olduğum enkazın altına girerek kendimi koruma altına aldım. Allah'tan diğer yanımıza bulunan öbür bina çökmedi. Çökmüş olsaydı belki biz de bugün hayatta olmayabilirdik. Çok şükür o bina çökmedi. Biz o tozun, toprağın, molozun yığınlarının arasında sürüne sürüne çıktık. Kendi ekibimizin bir güvenliğini sağladık sonra. Allah'a şükür ekibimizden, arkadaşlarımızdan kimseye bir şey olmadı. Bu tabii unutamadığımız anlardan birisiydi. Aynı zamanda bu çıkarmaya çalıştığımız kişinin kızı da hemen bir yan odada bulunuyordu. 3 yaşındaydı o da. Onunla irtibat kurduğumuz zaman konuşmaları tabii bizi çok etkiledi. Allah'a şükür dediğim gibi yani Allah devletimize bir daha yaşatmasın. Böyle bir zorluk geçirdik.
Enkazın ikinci günü Selim müdürümüz yani geldikten sonra biz enkaz bölgesine gittik. Gittiğimiz binada Atilla Çavuş'umla, yani Atilla Amirim'le birlikte Aysima isimli 12 yaşındaki çocuk gerçekten bizi çok etkiledi. Akşam saat 7, 7.30 civarıydı. Yani enkazın üstünden hemen hemen 500 tona yakın malzeme aldık. O malzemenin dibinde sadece bir blok kaldı. O esnada bir ses duyuldu. Arkadaşlarımız ikaz edip bizi çağırınca olay yerine intikal ettiğimizde 12 yaşında Aysima ismindeki çocuğu 1,5 saat çalışma sonucu sağ salim çıkardık. O anı hiç unutamıyoruz. Yani bütün arkadaşlarım yani sevinçten mi daha hüzünden mi yani bütün itfaiyeci arkadaşlarım da yani o esnada inanın ki hep birlikte ağlamaya başladık o esnada. O anı hiç unutamıyoruz. Ya eldiven dayanmıyor zaten. İki sefer, üç sefer taş yani alıp kaldırdıktan sonra eldiven devamlı eldiven devamlı. Havada soğuk olduğu için yani arkadaşlarımızla birlikte gerçekten 12 gün boyunca yani tırnaklarımızla kaza kaza ümidimiz, amacımız bir canlı bulmak. Neticede yani kendi kanaatim yani 25'e yakın da 25-25'in üzeri belki canlı aldık enkazdan. Tabi eş olan vatandaşlarımız da vardı. Hem üzüntülü anlarımız çok oldu, hem sevinçli anlarımız çok oldu. Sağ olsun belediye başkanımız falan da bizi geldi orada ziyaret etti. Bizlere bir motive yani sağladı. Onun üzerine daha da çok yani çalışmaya başladık. Elimizden gelince yaptık yani. Allah devletimize zeval vermesin.
Şimdi ilk 4.17'deki depremde zaten hiç yatmamıştım. Yani televizyon karşısındaydım. Baktım Hafiften sallanmalar başlayınca dedim artçı sarsıntıdır. Sonra çocuklarım baktım daha şiddetlenince çocuklarıma koştum, hanımıma koştum. Dedim yatağın önünde direkt uzanın yaşam üçgeni oluşturmak için. Ondan sonra deprem durunca direkt merkeze aradım. Dedim bizde herhangi bir göçük möçük var mı diye. Olmadığını söyleyince direkt merkeze intikal ettim. Selim müdürümüz aradı. Bütün arama kurtarma ekiplerinin, bütün itfaiyecilerin itfaiyede toplanmasını. Sonra Malatya ekibi, Malatya itfaiyesi bizden destek talep etti. Malzemelerimizi de hazırlayıp direkt Malatya'ya intikal ettik. Saat 8.30'da oradaydık. Orada da ilk önce zaten ilk günde bir baba, oğul, ondan sonra eniştesi, Merve diye ufak kızı diğer taraftan. Zaten ikinci sarsıntıda da yani depremde de Merve ile sürekli iletişim halinde olduğum için ilk başta hafif dedik hasarlar durur diye. Ama ikinci deprem olunca yanımızdaki bina bu sefer çökmeye başladı. Tabii Merve'nin yanından da çıkamıyorduk. Bu sefer şiddeti artınca kendimizi sağlam bir yere önümüzdeki o dakikada işte önümüzde bulunan kepçenin önünde durduk. Tabii bu sefer de bütün ekip arkadaşlarını aramaya başlıyorsun. Elazığ itfaiyesi olarak acaba yaralanan var mı yok mu diye. Bütün ekibimizi topladık. Ha, çok şükür hiç kimseye bir şey olmadan. Sonra tekrar bu sefer Merve aklımıza geldi. Merve'ye yöneldim bir daha. Gittim baktım sesi de çıkınca daha dedim ya bu seferlik daha artık ne olursa olsun ya enkazda ikimiz birlikte öleceğiz ya da ikimiz oradan sağ çıkacağız. Ondan sonra yaşlı bir teyze vardı. Akşam üzerine doğru yaşlı teyzeyi çıkardık. Ana ve oğlu çıkardık. İkinci günde ikinci gittiğimiz enkazda da ilk saatlerde Ela diye Suriyeli bir vatandaşımızı çıkardık. Sonra Aysma'ya, akşam üzeri de Aysma'ya vardık. Ona ulaştık. Tabii yani çocukları çıkartırken daha farklı oluyor. Yani sanki tabii bütün itfaiyecilerin şeyi bu. Kendi ailemizmiş gibi davranıyoruz. Yani enkazda çalışırken sanki altındaki bütün vatandaşlarımız kim olursa olsun kendi ailemizdenmiş gibi davranıyoruz.
Şöyle ona dokunalım şöyle. Makineyi aç mesela kızar şeyini çıkar. Hadi gönder. Tamam öyle devam. Çıkardı.